Sevgili izleyenler, kafede oturmuş sohbet ediyorlardı. Tepelerinde bir anda beliren otomobille neye uğradıklarını şaşırdılar. Bodrum kattaki kafede kazanın şiddetiyle kopan parçaların altında kalan iki müşteri ve otomobildeki iki yolcu yaralandı.
Otomobil içi müşteri dolu kafeye böyle daldı. Tavan çöktü, ortalık savaş alanına döndü. Enkazda kalan müşteriler yaralandı. Artuklu'da bir otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybedince bodrum kattaki bir kafenin içine girdi. Araç şans eseri tente demirlerine asılı kaldı. Masada otururken başlarının üzerinde beliren otomobille neye uğradıklarını şaşıran müşteriler büyük panik yaşadı. Özellikle duvar dibinde oturanların kazada kopan parçalar yüzünden ölümden döndüğü o anları güvenlik kameraları böyle kaydetti. Neye uğradığını şaşıran müşteriler toz duman dağıldıktan sonra birbirlerini kontrol ettiler. Şans eseri ucuz atlatılan bu kazada hafif yaralanan iki müşteri ve otomobildeki iki yolcu hastaneye kaldırıldı.